Evet sevgili seyirciler, Doktorunuza Sorun tüm hızıyla devam ediyor. Yine güzelliğimizi konuşacağız, saçlarımızı konuşacağız. En büyük aksesuarlarımız. Saç ekim uzmanı Fatoş Can bizlerle birlikte. Buyurunuz. Enerji dolu <laughs> Fatoş Hanım, günaydın, hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, İyiyim. Siz iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Yastıklarla desteklemiş, süper olmuş.
Değil mi? Çok rahat. Aa, var, hep var onlar. Bugün mü?
O zaman ben evet, yeni fark ettim.
Ah, çok rahattır koltuklarımız, evet. Evet, şimdi yine saçlarımızı konuşacağız. Bu böyle mevsimler değişti, şimdi artık kışa bayağı bir geliyoruz.
Evet.
Hafta sonu kar geliyormuş.
Hı hı.
Ee, bu mevsim değişikliklerinde bizim saçlarımız dökülür. Aslında her zaman dökülür ama mevsim değişikliğinde daha çok.
Dönemsel.
Evet, nedenleri nelerdir saç dökülmesinin?
Şimdi e, kadınlarda ve erkeklerde saç dökülmesinin nedenleri çok farklı.
Hı hı.
Kadınlarda tiroidler birinci etken. Özellikle doğum, hamilelik sonrasında, doğum sonrasında dökülmeler çok fazla oluyor. Artık kan problemi, çinko eksikliği kadınlarda çok farklı ama erkeklerde genetik ve strese bağlı bir dökülme söz konusu. Gerçi genelde biz kadınlar döküyoruz erkeklerin <laughs> saçını ama <laughs> genelde öyle oluyor.
Acaba? <laughs>
Çünkü hastalarımıza ya Fatoş Hanım evlenmeden önce bir saçım vardı, evlendim hepsi gitti diyen erkekler çok fazla. Hani biz her konuda suçlu gösteriliyoruz.
Evet.
Ee, genetik ve strese bağlı. Eğer genetik yapısında varsa kişinin baba ve dayı özellikle birinci etkendir. Ya da e, ailenin diğer fertlerinde ya da yedi göbek, akıl hastalığı gibi yedi göbek boyunca sirayet edebilen bir rahatsızlık saç dökülmesi. E, bundaki en büyük etken genetik dökülmenin kişiye geçmiş olması. Mesela dört erkek kardeşten üç tanesinde çok sık saç, yani çok yoğun bir saç dökülmesi varken diğer tek kardeş çok yoğun olabiliyor.
Gür.
Ya da tam tersi tek erkek kardeşte dökülme olup diğer kardeşlerde hiçbir problem olmayabiliyor. Bu genetik yapıyla alakalı.
Evet ve bu genetik yapıyla alakalı ama özellikle bazen de görürüz babalarda, amcalarda, dayılarda ama diğer yeğen kuzenlerde saç dökülmesi olabiliyor.
Özellikle. Yani evet.
Ee, peki, evet, evet.
Stres tetikliyor çünkü.
Tabii ki saçlarımız olmadığı zaman aslında bizim nasıl estetiğimiz çok önemliyse erkekler için de o önem ve onların da en büyük aksesuarı ve en büyük estetik istedikleri saçları.
Sonra saçları. Saçları.
Ee, saçları olmadığı zaman bir e, kompleks ya da Hı hı.
Bir kere yaş anlamında çok atıyorum yirmi beşli yaş, yirmi beş yaşındaki bir hasta otuz beş yaşında gösterebiliyor ya da otuz üç otuz dört yaşında gösterebiliyor. Ya da yirmili yaşların başında olmuş ve dökülmesi olmuş bir arkadaşımız kendisinden en az sekiz dokuz yaş yukarıda bir yaş sınırında gösterebiliyor. Bu çok büyük bir etken aslında. Hani biz, biz hanımlar için bir yaş nasıl kıymetliyse onlar için de bu yaşlar kıymetli.
Çok.
Hele ki belli bir yaştan sonra erkekler daha fazla yaş konusunda e, kompleksi olabiliyorlar ve bu yüzden de söylediğimiz şu: gerçek yaşınıza geri döneceksiniz. Yani karşıdan bakan kişi size aa yirmi üç yirmi dört ya da yirmi beş yirmi sekiz yaşınız neyse bunu söyleyebilecek duruma.
Ve doğallık da tabii ki çok çok önemli ve
Tabii ki yani bizim elimizde bir sihirli değnek yok. Biz onlara asla bir on sekiz yaşındaki hani şu dümdüz saç çizgilerinin olduğu, saçlarını jöleledikleri döneme getirebilmemiz mümkün değil. Burada hastanın ne istediği çok önemli Sibel Hanım.
çok
Bizden neyi bekliyor? Bizden beklediğiyle bizim ona verebileceklerimizin örtüşmesi lazım. Sizler, biz çünkü sonuçta bir hayal satıyoruz.
çok doğru.
Niye hayal satıyoruz? Bilmedikleri ya da biz çünkü her gün bu işlemi üç ya da dört sefer yapıyoruz ama o insanlar, bu işlemi düş yaptırmayı düşünen insanlar hayatında bir sefer bu işlemi yaptıracak. Ve e, dolayısıyla beklentisini çok iyi anlamanız gerekiyor ve ne beklediğini ona vereceğinizi de bilmeniz gerekiyor. Ama çünkü altı ay sonra biz tekrar karşı karşıya geleceğiz ve diyecek ki Fatoş Hanım bu olmayacaktı, neden bana bunu söylediniz? Benim istediğim bu değildi, ben böyle bir saç istemiyordum. Bu sefer hastayla problem yaşayacaksınız. Hiçbir hastamızda problem yaşamayı istemiyoruz ve benim ilk sorum şudur. Bütün standart görüşmelerimde standart sorum şudur. Ne bekliyorsunuz? Saç ekimi yaptırdıktan sonraki hayaliniz nedir? Ya da hasta işleme karar verdi. Lütfen gelirken istediğiniz alın çizgisinin olduğu ya da dönmeyi arzuladığınız resimlerinizde muhakkak getirin. Eğer İstanbul içindeyse hasta görüşmeye gelirken de bunu istiyoruz ki birlikte karar verebilelim.
Evet. Çok çok önemli. Peki Sayın Can, saç mezoterapisi hep duyarız.
Hı hı.
Nedir?
Saç mezoterapisi özellikle yirmi ile yirmi sekiz yaş arasındaki hastalarımıza önerdiğimiz bir uygulamalıdır. Neden bu yaşlar diye soracak olursanız yirmi yaş ve yirmi beş yaş aktif dökülmenin en yoğun olduğu dönemdir.
Neden?
Bu dönem hem erkeklerin kendi hayatlarını kurdukları dönem, askerlik, iş, evlilik yirmi ile yirmi sekiz yaş arasında oluyor. Ve bu stres dökülmeyi çok yoğun bir şekilde hızlandırıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla korumak adına en azından üç ile beş yıl ön-, sonrasını ötelemek adına uyguladığımız bir e, sistemdir. Şimdi sadece hani saç mezoterapisi ile birlikte P R P dediğimiz kanla da birlikte yapılan bir mezoterapi var. Bunu zaten bizi izleyen bütün hastalarımız ya da izleyen, saçla ilgilenen bütün <laughs> insanlar biliyorlardır.
Saçıyla ilgili problemler yaşayanlar çok çok yakından bilirler. Peki herkese uygulanabilir mi saç mezoterapisi?
Ee, şöyle ki tabii ki eğer üst kısımda hiç saçı yok ise bu tarz bir hastanın e, boşu boşuna böyle bir masrafa girmesine gerek yok.
Uygulanamayacak olan...
Ama zayıflamaya başlamış saçlı bir yapıya sahip ise o zaman rahatlıkla sonuç alabilir. Ama saç çıkarmaz.
Hı hı.
Sadece olan saçları kuvvetlendirmek adına yapılmış olan bir uygulamadır. Asla saç çıkarmaz. Dökülmeyi yüzde seksen ile yüzde doksan beş arasında durduran bir uygulamalıdır. Ama asla saç çıkarmaz.
Hı hı.
Hani Ya ben mezoterapi yaptırarak saçsızlıktan kurtulacağım diye bir şey söz konusu değil maalesef.
Devam edeceğiz. Telefonumuz var. Emel Hanım, günaydın, doktorunuza soruna hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydın, buyurunuz lütfen.
Benim saçlarım çok dökülüyor. Yani iki senedir e, çok dökülmeye başladı. Ön kısımlarım baya baya bir boşaldı.
Hı hı.
Yani şampuan kullanıyorum. O kadar çok şey yaptım ama yine de şu durdurmayı bir türlü durduramadım yani saç dökülmesini. Ne yapabilirim?
Hemen soralım Sayın Can'a, geçmiş olsun.
Evet, geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Öncelikle e, yeni doğum yaptınız mı? Hanımefendi.
Oldu yani. <laughs> on bir sene, on bir sene oldu.
on bir sene oldu. Peki tiroidlerinizde herhangi bir problem var mı Emel Hanım?
Hiç baktırmadım gerçi onlara.
O zaman öncelikle tiroidlerinize baktıracaksınız, çinkonuza baktıracaksınız ve demirinize baktıracaksınız. Bütün, ve bir tam kan sayımı yaptırın lütfen.
Evet.
Zaten e, gittiğiniz herhangi bir dahiliye, genel cerrahiye kadın doğum uzmanı size yaptırmanız gereken tahlillerinizi söyleyeceklerdir.
E, onlar mı doktor, kadın doktor?
E, ya da bir dermatoloğa da gidebilirsiniz.
Bir şey mi dediniz Emel Hanım?
Evet. Yok yok hani e, kadın doğum uzmanına mı gitmem lazım onun için? Onu sormuştum.
Fark etmiyor. Bu saydığım doktorlarımızdan herhangi birisine gidebilirsiniz ama özellikle kadın doğum, çünkü özellikle hormonlarla alakalı testleri kadın doğum uzmanımız çok daha iyi biliyordur.
Hı hı.
Artı bir dermatoloğa da gidebilirsiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla her ikisi de size yapmanız gereken testleri verecekler. Testlerinizi aldıktan sonra eğer İstanbul içi ise e, gelip görüşme yapabilir ya da herhangi
Evet, İstanbul.
Evet.
bir kliniğe gidip bununla alakalı bir görüşme yapabilirsiniz. Kadınlarda önerdiğimiz saç mezoterapisi. Kadınlarda çok fazla ekim taraftarı değiliz ekip
Hı hı.
Evet.
olarak. Neden? Çünkü hormonal bir dökülme varsa ve e, tamamen buna bağlı bir dökülme tipi ise maalesef ki işlem yapmıyoruz. Diyoruz ki tekrar saçlarınız dökülebilir. Çünkü erkeklerde iki kulak arasındaki bölge asla dökülme özelliğine sahip değildir. Ama kadınlarda maalesef ki bütün bir e, saçlı kısım, saçlı bölge dökülme özelliğine sahiptir. O yüzden bunu bilerek işlem yaptırmaları ya da erkek tipi dökülme dediğimiz bir dökülme tarzı varsa o zaman işleme uygun e, diyebiliriz. Ama şu aşamada değil.
Emel Hanım çok geçmiş olsun. Ee, gerçekten ne kadar önemli hanımlar için de bizim de bazen dediğiniz gibi saçlarımız saç mezoterapisiyle o zaman istediğimiz saçlarımıza tekrar kavuşabiliriz.
Tabii ki, tabii ki daha kalın ve daha hacimli saçlarımıza kavuşabiliriz.
Ee, peki başka yöntem, yani saçımız olmadığı zaman biz başka hangi teknikleri kullanarak saç sahibi olabiliriz?
Sadece saç ekimi, saçsızlığın tek çözümü saç ekimi. Başka bir çözümü yok.
Peki hangi yöntem?
E, tabii ki şu aşamada en popüler olan F U E sistemi. E, F U E, mikromotorlu F U E, iğneli F U E, F U E Plus. Hani bunların hepsi farklı isimlerde lanse ediliyor ama hepsi tek bir sistem, F U E sistemi. İki kulak arasındaki saçlı alandan alınan doku Tekli grefler halinde kişinin kendi saç yapısına ve kendi doğal saç çıkışına göre yerleştirilerek yapılan işlemdir. Bir çeşit doku transplantasyonu aslında yaptığımız, sağlıklı bölgelerden sağlıksız bölgelere doku naklini yapıyoruz. Yaptığımız işlem bu. Yaklaşık sekiz saatlik bir işlem.
sekiz saatlik bir işlem sonucu ne zaman? Yani ne kadar? Şimdi saçımız yok ve size geldiğimizde e, F U E yöntemiyle saç ekimi gerçekleştirmek istiyoruz.
Ortalama bir yıl Sibel Hanım. Evet.
E, ne kadar bir zaman ayırmamız gerekiyor size?
Şöyle ki eğer işlem anlamında hiç kimse benim saç ekimi yaptırdığımı anlamasın, görsel anlamda sıkıntı çekmeyeyim diyorsanız bir haftalık süreci ayırmak durumundasınız. Neden? Çünkü zaten ilk üç gününüzü hastanede geçireceksiniz. Burada e, birinci gün tabii ki ön görüşmeleriniz yapıldıktan sonra ve kan tahlilleriniz verildikten sonra tabii ki tabii ki özellikle e, hepatit H I V, kanama, pıhtılaşma ve lökositlere bakılır.
Evet, öncesinde bir tahlil ve tetkik gerekiyor mutlaka.
Buralarda herhangi bir problem var ise hastamıza e, kanama, pıhtılaşma ve e, hepatit H I V'de problem varsa asla işlem yapmıyoruz. Lökositlerinde problem varsa bir haftalık ilaç tedavisi sonrasında tekrar kan tahlili yapılır. Ondan sonra hastamız müsait ise, kan durumu buna artık el veriyor ise de işleme alırız. Ama diğer problemler çıktığı zaman maalesef ki hem kendi sağlığımız hem sonraki hastaların sağlığı için işlemimizi iptal ediyoruz ve hasta işleme uygun dedik. Sabah gelir, tıraşını yaparız.
Hı hı.
Ee, öncelikle öncesi resimlerini çekeriz. Hani before after için.
Evet, evet, evet.
<laughs> Öncesi resimlerini çektikten sonra saçlarımız bir numara kadar tıraş edilir.
Hı hı.
Neden? Genelde hastalarımız diyor ki Fatoş Hanım tıraş etmeden aralardan alalım. Mümkün değil. Neden? Çünkü mikromotor ucunda kullandığımız punchlarımız aslında bir dahaki gelmeye o punchları getireyim merak ediyorlar.
Tamam.
Nasıl kullanıldığını merak ediyorlar.
Evet, doğru, doğru. Bir dahaki programımızda inşallah.
Onu şey yapalım, getireyim ben size. Uçları, ucumuz, kullandığımız pancımızın ucu milimetrik hesaplarla ayarlanıyor. Dolayısıyla saçlarımızın kısa olması gerekiyor. Ve niye kısa olması gerekiyor? İkinci sebep, bütün bu boş alanı görmemiz gerekiyor. Kanalların açılış yönlerini ve çıkış yönlerini, saçların açılarını görmemiz gerekiyor. Bu yüzden saçlarımızı sıfırlıyoruz. Hastamızı içeri aldıktan sonra yaklaşık iki buçuk üç saat kadar yüzüstü yatırıyoruz ki buradan dokuyu alabilelim. Lokal anestezimiz yapılıyor bu arada.
Ha, evet, genel anestezi mi, lokal anestezi mi?
Lokal anestezi ama artı hastamız ister ise sedasyon uygulayabiliyoruz.
Bütün herkese uygulanan.
Sedasyon biliyorsunuz özellikle kolonoskopi ve endoskopi ameliyatlarında uygulanan, uygulamalarında uygulanan bir sistemdir.
Evet. Hı hı.
Yaklaşık yirmi dakika kadar hastamız uyuyor. İğneleri, lokal anestezisi yapılıyor. Hasta yirmi yirmi iki dakika sonra tekrar kendine getirilebiliyor. Sadece tek dezavantajımız şu, hastamıza da bunu belirtiyoruz.
Normal e, lokal anestezi yapıldığında bir gün sonrasında herhangi bir ağrı hissetmiyorsunuz. Ama e, sedasyon uygulandığında bir gün sonrasında çok e, yoğun olmasa da bir baş ağrısı ve bir halsizlik hissediyorsunuz. Bu birazcık hastanın tercihiyle alakalı.
Evet, zaten o öncesinde yapılan o lokal anesteziyle o iğneler uyuşturuyor ve ondan sonra zaten saç ekim F U E yöntemiyle hiçbir şey hissedilmiyor.
Uyuşturuyor. Hissetmiyor.
Evet, telefonumuz var. Ee, günaydın Zuhal Hanım, hoş geldiniz doktorunuza soruna.
Günaydın, teşekkür ederim.
Buyurunuz.
Ee, benim doktorumuza sormak istediğim şey, ben şu anda yirmi dört yaşındayım. Ee, benim e, lise hazırlık döneminden beri saçım dökülüyor ve saçımda bir seyrelme söz konusu.
Evet.
Ee, ben eğer yapılan tetkikler sonucunda saç ekimine karar verilirse, şu anda benim saçlarım uzun.
Hı hı.
Eğer saç ekimine karar verilirse benim saçlarımın tamamının e, o bölgenin boş mu olması gerekiyor? Çünkü ben saçlarımın kısalmasını istemiyorum. Yani böyle bir soruna karşılaşır mıyım?
Şimdi şöyle, Zuhal Hanım kararını kendisi verecek. Ya F U T sistemi, çünkü kadınlardaki problemimiz saçların sıfırlanması. Ben saçımı kestirmek istemiyorum der ise F U T sistemini yapacağız kendisine. Zuhal Hanım'ın iki kulak arasındaki saçlı bölgesinden şerit şeklinde doku çıkacak. Bu ilk sistemdir. Saç ekiminde uygulanan ilk sistemdir.
Evet.
O şerit dışarıda parçalanacak. Hani biz fuyede tek tek alıyoruz ya, biz onu dışarıda ekip arkadaşlarımız parçalayacak ve yerleştirecek.
Hı hı.
Böyle bir sistemde saçını kesmesine gerek yok. Ama derse ki ben arkamda bir iki kulak aramda şerit şeklinde ya da şu elimin içindeki çizgi şeklinde bir iz görmek istemiyorum. O zaman maalesef ki saçlarını fuye için sıfırlamak durumundayız. Tercihini kendisi yapacak.
Evet, geçmiş olsun. Ee, devam edeceğiz kısa bir aradan sonra.
Tamam.
Kısacık reklam arası, doktorunuza sorun devam edecek. Evet sevgili seyirciler, doktorunuza sorun devam ediyor. Saç ekimini konuşuyoruz. Fatoş Can saç ekim uzmanıyla F U E ve F U T yöntemi. Aradaki farkı da anlatır mısınız bize?
Evet.
Bir de bir öncesi ve sonrası var. Dilerseniz siz şöyle alayım Fatoş Hanım.
Tamam. Burada hem de şey sürecimizi konuşmuş oluruz.
Evet, evet, evet.
Ee, şimdi bu hastamızın işlem öncesindeki hali. Fuye ile F U T'un arasındaki fark da şu.
Hı hı.
Biz şimdi hastamızın iki kulak arasındaki saçlı bölgesini kullanacağız ve bu saçları sıfırlamak durumunda kalacağız.
Evet.
Ama hastamız dedi ki hayır, ben fuye istemiyorum, F U T istiyorum. Hastamızın iki kulak arasındaki bu bölgesinden yaklaşık on dört ile on yedi santim arasında kişinin kafasının büyüklüğüne göre bir doku şeridi çıkartılacak ve bu doku şeridi dışarıda parçalanacak ve hastamızın saçı sıfırlanmadan o doku şeridinin alındığı iki tane yani deri birleştirilecek ve orada şu elimin içinde görmüş olduğumuz çizgi gibi bir çizgi olacak.
Hı hı.
Hastamız saçını kestirdiğinde maalesef ki o çizgi bir ömür boyu hastamızla birlikte kalacak.
Ama gözükmeyecek zaten. Peki orada saç olmadığı zaman o ensede ne yapıyoruz?
Böyle bir durumda o zaman hastaya hiç işlem yapmıyoruz. Yani en güzeli elbette ki yapılıyor ama bunun için saçtaki vermiş olduğumuz garantiyi asla vermemiz söz konusu değil.
Yani vücudun işte göğüs kılları falan.
Yani çünkü sonuçta sizden bir garanti istiyor bu hasta. Söz konusu değil maalesef.
Peki ne kadar süre sonra bu görüntüden kurtulup istediğimiz saçlara, istediğimiz görüntüye?
Yaklaşık sekiz ay sonra, normalde dördüncü ay itibariyle saç kendisini belli etmiş olacak.
Evet.
Bu bir hafta sonraki halimiz. Bir hafta sonraki halimiz bu olacak ve bu saç iki ay sonraki halimiz. Şimdi geçiyorlar, ben de göstermeye çalışıyorum. İki ay sonra sanki hiç işlem yapılmamış gibi olacak. Fakat üçüncü aydan sonra yavaş yavaş şu görmüş olduğunuz siyahlaşmalar meydana gelecek. Yavaş yavaş ama kişi her gün baktığında bir farklı görüntü olacak. Bu görüntü dördüncü ayda daha da yoğunlaşacak ve dördüncü aydan sonra patlamalar dediğimiz, mesela şu an arka ense kısmı mesela çok yoğun patlamalar başlamış.
Hı hı. Evet. Gerçekleşmiş. <laughs>
Baktığınızda seyrek bir görüntü. Bu patlamaların olduğu dönemdir. Ve dördüncü ayla sekizinci ay arasında bu patlamalar yoğunlaşarak devam edecek ve yaklaşık sekiz ay sonra hastanın saçının yüzde yetmişine yakın bir kısmı çıkmış olacak. Fakat geri kalan yüzde otuzluk kısım on ikinci aya kadar devam edecek. on ikinci ayda şu anki saçımızın yumuşaklığını ya da kendi orijinal saçını nasıl tarıyorsa, nasıl o yumuşaklığı veriyor ise o görüntüye kavuşmuş olacak. Ekim yapılan saçlar bu arada iki sefer kırılacak ve tekrar geri gelecek. Bu dönemde alttaki epitel doku kendi sağlıklı dokusunu oluşturduğu için bu kırılmalar yaşanıyor.
Evet. Evet, peki hemen şunu da son olarak sorayım. E, saçlarımız foya yöntemiyle ekildi ve istediğimiz görüntüye sahip olduk. Daha sonra yine stresten kaynaklanan ya da herhangi bir şeyden saçlarımız dökülebilir mi o ekilen saçlar?
Şimdi şöyle, ekim yapılan saçlar asla dökülmezler maalesef ki bizim için.
Hı hı.
Çünkü e, genetik dökülmesi yok. Böyle bir e, işlem için kodlanmamış ama kişinin kendi saçlarında dökülmeleri olabilir. Özellikle otuz yaş öncesinde işlem yaptırıyor ise hasta ikinci seans kapısı her zaman açıktır. Ama otuz beş yaş sonrasında işlem yaptırıyor ise o aşamadan sonra ömür boyu taşıyacağı ana saç karakterini almış olur.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Size çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Evet sevgili seyirciler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın sabah saat yedi kırk beşte tekrar karşınızda olacağız. Yayında ve yapımda emeğe geçen bütün ekip arkadaşlarım adına sağlıklı, mutlu, çok güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.